Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Ben bu oyunu nasıl diyeyim diyordum ama bıraktım, yeniden başlayacağım artık. Ama arada sırada oynayacağım. Oyunda hep başka oyunlar oynamaya devam edeceğim. Yarın Among Us oyun videosu gelecek. Şu. Adımı ben eskiden Umut Nair'i çok seviyordum. Umut Nair. Bu yüzden ben de Umut Nair koydum ismini. Silah almam gerek. Oha, en iyi silahları var lan adamın. Taramalı tüfek mi lan bu? Ben bu oyunu unuttum arkadaşlar. Özür dilerim unut için. Birazcık bir şey bulmamız gerekiyor da. Bana edit yapar mısınız? Edit, edit. Edit ne diyor? Yine buz kesti. Şuralarda bir yerde birisinin olması gerekiyor. Ya ben ne kötü bir karakter yapmışım. Eskiden bok gibi bir karakter var ya. Eskiden ben bok gibi bir tane karakter yapmıştım da arkadaşlar yine aynı hesaptan başladığım için bu bok gibi bir karakteri görmeniz gerekiyor. Zaten bir tur yapacağım bugünlük. Çünkü arkadaşlar nasıl diyeyim? Hep Time'la Guiz oynadığım için dedim ki artık bu bir tur yapayım. PUBG Mobile'e daha yeni alıştım. Ondan dolayı bir tur yapacağım. Diğer bölümlerde 2 tur, 3 tur falan yapacağım. Birisi yok değil mi? Yok. Ya onun kimse yok ki orada. Ya kaçın. Bence burada %100 birisi var. Ya küçük silah aldım.
Nasıl hiçbir etki yapmıyor ki bu? Sonra bana tüfek pamuk pamuk olsa. Kimse gözükmüyor ki ben birisini yok edeyim. Bu arada Brawl Stars Mega Kutu'dan hiçbir şey çıkmadı bana. Ablamın hesabında kit çıktı bir de. O kadar. Başka hiçbir şey çıkmadı. Tek 3 hesaptan tek birisine karakter çekti. Birinci hesabıma hiçbir şey çıkmadı. İkinci hesabıma da hiçbir şey çıkmadı. Üçüncü hesabıma kedi kit çıktı. Ne kimse yok diyor da ben kimse bulamadım. Şurada. Arabayı gördüm de ben flash gibi oluyorum. İnşallah patlak değil. Aa. Patlak, evet patlak ya. Sür. La la. Sizi kurtar. Şimdi ben bunları öğrendim. Şimdi ne yapacağım? Birisi görürse de suratına. Şimdi ben şöyle gideceğim. Yoldan geçeceğim.
Tamam siz git. Al gidin siz. Ben tek başıma oynamayı çok seviyorum oğlum ben bu oyunu. Ay yanlışlıkla kayıta bastım. Lan hayır ben bir şey istemiyorum. Lan oğlum. Şuna tıklayacaktım. Düt düt. Oh, lan ne kadar hızlı gidiyor be dayı. Hayır. Ben daha hızlı gidiyorum. Of, dur. İçinde içinde bu turlar içinde. Ama kimse yok ki. Metro. Şimdi kayıt kesildi, affedersiniz, birisi aradı beni. Şimdi numarasını göstermemek için saygılıyımdır. Onlar benim gittiğim yerden gittiler. Oğlum hala 69 kişi var. Lan hakikaten de ben gittiğim yerden gitmişler. Biz. Lan oğlum bunu... Lan! E ben ne yapacağım? <laughs> Adamın arabasını. Aga niye böyle şeyler yapıyorlar ki anlamıyorum. Neyse hadi gelin.
Hadi bak. Turbo hız yapacağım he. Kayıkçı, kayıkçı ne? Ya ben beklemek sen. Arabayı az önce buga soktunuz. Ya bunu ben yapmadım. Adamlar yaptı. Bak gidiliyor muymuş ki? Gelecek misin, gelmeyecek misin? Sanki şuradan birisi vurdu onu. Gelmiyorsan arkadaş. Gel. Kim bırak? Birisi vuruyor. Buradan vuruyor birisi. Orada. Tek bırakmasın. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben şöyle bir kere iyileştir. Ha, öldürücü gel. Diyorsan bak gel. Öldürücü gelmiyor ki. Ha, geldi şimdi. Buralardan gitme zamanı be koçum. Çok oyalandık. Yok. Vay, mami, mami. Lan çok zor gidiyorum. Çok zor. Çok zor. Ben bu kadar zor bir şey görmedim.
Anasını göm, anasını giz. Hadi. Nasıl oradan git. Evet ona bin sen. Ben tek gitmeyi daha fazla seviyorum. Durun şimdi haritaya baksak. Bizim şu an koç. Arkadaşlar ortayı ben buldum. Her zamanki gibi ortadan gidiyorum. Her zamanki gibi bak. Canım çok az şu an. Ben bir şuradan bir kaçayım. Burada duracağım. Durayım. Canımı falan bir yapayım.
Bir tane daha yapalım. Tamam yeter. İptal. Şimdi süreceğiz yine. Ama şimdi biz en ortaya mı geldik? En ortaya biz şu an en ortadayız. Yes, yanlışlıkla bastım burada, oraya gitmeyeceğim. Ben bir insan öldürmek çok istiyorum şu an PUBG'de. Nasıl yok edeceğim? Çünkü oradalar. Gel lan tüfeğimi sen görmemişsin. Lan takımda iki kişi gitmiş. Yok gitmemiş. Gitmiş. Aa İrfan gitmiş. Bir de şey gitmiş. Şimdi ben can almam. Bunda can da yok. Bir şey de yok. Ben şunu alayım. Ben şöyle bir can alacağım. Yeter artık çok. Sanki orada öyle sık oradan ama. Aga. İrfan yaşıyormuş. O drift. Bunun kaç dakika olmuş oğlum, bir tur bu kadar fazla mı sürer? Öhüm öhüm öhüm. Bak bence bir tane kişi burada var bence. İnasanaga bir ana kana gis gis gis. Ana sıçtık. Biz nasıl yeneceğiz, nasıl yenileceğiz? Gitmiş. Bir araba gerek. Bu araba artık gitti.
Araba bulmam gerekiyor. Alan geldiğinde kaçabileceğim bir araba gerekiyor. Durun. Ama ortaya doğru gitmiyorum. Düz gitmem gerekiyor. Evet, şöyle gideceğim. Orta, evet, orta bura. Buradan gitmem gerek. Çünkü arkadaşlar ben alanın içinde kalmak istemiyorum ve çok pis geliyor. Lan nasıl 17 kişi var? Aa, yanıyor. En çok kimin canı varsa o kazanır demek oyunda. Hı. Gelme dayı, gelme. Birazcık şöyle gidelim. Yok. Aga koş abi. Abi ben kadar. Ortadayız. Ama birazcık da buraya doğru gitmemiz gerekiyor. Çünkü alanlar artık daralmaya başladı. Ya bu ne ya? Her ya bir bura. Öldürücü. Help me. Help me. Tamam. Oh, kurtulduk be sonunda. İyi ki şu arabayı öldürücüye vermişim. Gidiyorduk lan. Salak. Neyse. Otur bana.
Bana ver şunu. Şu benim olsun. Oğlum sen ayı gibi götürüyorsun. İyi misin dayı? Oğlum ne yapıyorsun? Tarayacağım mı o adamı? Daralıyor her yer. Her yer daralıyor. Kilo, kilo vallahi billahi geliyor. Heh, koş, koş. Geliyor. Lan adam geliyor. Lan geliyor. Çok korkuyorum, çok korkuyorum şu an. Kimse de gözükmüyor ki ortalıkta. O 9 kişi var ama gözükmüyor. Lan, hayır. Korkuyorum, korkuyorum. Bayağı bir korkuyorum. Hadi hadi. Hadi artık yenelim. Lan, yanlış yerden gidiyor. Ya ben yürüsem daha iyiydi. Evet koş. Sağa. Sağ sağ. Geliyor geliyor. Ya tamam ağlıyorsun da ben korkuyorum abi ya. Biraz ortaya geç, ortadadır herkes. Zaten 6 kişi kalmış. 2 kişiden de biz varız sadece. Hayır hayır. Aman aman çık sen. Heh. Bin. Hadi. Araba gitmiyor deme bana. Please gitmiyor deme. Ben şöyle bir vuracağım. <laughs> Şimdi nerede? Bir kişi daha gerekiyor da birisi yok. Var. Burada birisi var. E oğlum bu bot. E bu bottu. Bana ne? Al al. Ben bir canım. Ya ver oyunu, biliyorum ben. Gel gel, biliyorum ben oyunu. Gel kardeşim. Şimdi arka dönük gitmeyelim biraz.
Neyse gezdireceğim seni ama çok da gezdirmeyeceğim. Korkuyorum çünkü. Bak birisi görürse söyle bize. Oyunda vallahi alıyor. Oyundan geliyor. Ama buradan geliyor. Aa! Hadi hadi. Kaçmamız gerek ama nereden kaçacağız? Her yerden alıyorlar. Her yerden. Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız. Hayır. Bilmiyorum ki. Ama alan daralmış, öyle alan var diyorlar var. Kim? Aha. Hayır. Bence bir şurada mı gidelim? Drift atacağım biraz. Ya nasıl kimse gözükmüyor? Kaç kişi kalmış? 4, biz 2 kişi. 2. Orada. Şuna rağmen canım çok az. Acilen birazcık can doldurmam gerek. Bir tane daha doldurayım. Artık bütün canımı buraya basmam gerek. Ya beni bırakıp nereye gidiyorsun arabayla? Sür. Heh. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Bir yerden geliyor. Bir yerden vuruyorlar. Bir yerden vuruyorlar. Orada orada dur. Dur bırak bırak bırak. Bırak. Kaldık kaldık kaldık. Ya bu bot ya. Ben bunu şekilde şu kolda öldürürüm. Kaçma kaçma gel. Ve yendik be. Winner. Winner'ız. Yendik. Botlar vardı. Yani 100 kişinin 50'si bot, 50'si oyuncuydu bence. Bu videoya like gelmesi, böyle oyun PUBG'de böyle oyunların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve son olarak Görüşürüz. Ve bye bye. Ha, ne yaptım lan ben? Yok öyle değil. Bye bye. Lan şuraya bak, böyle patlatacaksın. Ya insanlar buna almam gerekiyor benim diyecekler. Hoppa. Victory. Victory. Artık bir şey yarın Among Us videosu gelecek. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.